Bir olmamız lazım. Bu spor nasıl herkesi birleştiriyorsa, ne ırka, ne cinse, ne renge bakıyorsa biz de böyle bir olduğumuz sürece her zaman güçlü oluruz. Ha, böyle insanlar olacak mı? Olacak. Ama bunu neden açıklıyorum? Bunu açıklıyorum ki yarın öbürsü gün başınıza gelirse güçlü olun. Takmayın böyle insanları. Ben taktığımdan değil. Bana bugün birisi laf atsa, buradan yazsa bile laf atsa, karşıma durunca hocam bir fotoğraf çekilebilir miyim? Biliyorum. Sıkıntı yok yani. Benim bu dünyada en çok, bakın en çok sevdiğim şey nedir biliyor musun? Yani mutlu olduğum. Benim iki tane aslan gibi kardeşim var. İki tane aslan gibi kardeşim var. Ve bunlar her daim yanımdaydı. Kötü günümde, iyi günümde, para olmadığı günde, para olduğu günde, ağladığımız günler oldu, güldüğümüz günler oldu. Enes Batur'la küs. Ne alaka ya? Enes Batur'u takip ediyorum, o beni takip. Ne alaka kardeş? Bak yine. Ama sağlam değil mi son attığım video? TikTok tadında oldu ama sağlam değil mi? <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Böyle şeylere takılmayın. Allah nasip ederse inşallah yarışmada da birinci olacağız. Hayırlısı olsun. Denedik en azından deriz değil mi? Arkadaşlar, Allah nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurmaz. Bizim hayallerimiz çok yüksekte. Allah utandırmasın. Güzel şeyler olacak, bakın inanıyorum. Yani bazen insan bazı şeyleri hayal edince gerçekten oluyor. Bunu hayal etmek lazım. Benim kimseye karşı bir kin nefretim de yok. Benim kimseye karşı bir şunu başarmasın, şu böyle olsun. Çünkü eğer öyle düşünürsen aynısı senin başına geliyor. İyi düşün. Güzel bak. Güzel güzel bakan güzel görür. Güzel düşünen de güzel görür. O yüzden güzel düşünün. Kötü düşünürseniz ve insanlara kin nefretle bakarsanız hiçbir zaman başarılı olamazsınız. Ve kendinizi içten içe yersiniz. Bir kurt, elmanın içindeki bir kurt nasıl o elmayı içten yer, dıştan belki güzel gözükür. Onun gibi içinizi yersiniz, bitirirsiniz, hasta olursunuz, kanser olursunuz. O kanseri içinizden çıkartın. Yapmayın.
Ben size bunu bir nasihat olarak söylemiyorum. Ben zaten mutluyum. Bakın Allah'a şükür moralimiz yerinde, stüdyo yapılıyor. Türkiye'nin, İstanbul'un en iyi stüdyosunu yapıyoruz. Hani Allah bunu bize nasip etti. Bek yarışmasını yaptık. İnsanları, çocukları buraya çağırdık. Beraber video çektik. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yahya'nın klibi manyak bir şey olacak. Gerçekten çok çok inanılmaz bir klip geliyor. Yani Türkiye'yi geçiyorum, dünya çapında güzel bir klip geliyor. Biz bunlara bakıyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Ege hakkında ne düşünüyorsun? İyi düşünüyorum. Yazışıyoruz kendisiyle. İstanbul'a geldiğinde görüşüp bir antrenman atacağız. Bizim kimseyle bir derdimiz yok. Ha şöyle bir şey de söyleyeyim size. Spor camiasında şundan niye buluşmuyorsun, şundan niye... Çekmeme gerek yok. Demek ki benim bir bildiğim var ki kendime istemiyorum. Ben herkesi sevme mecburunda da değilim. Bakın bir de şu var yani, sevmemek mecbur bir şey değil. Bir insanı sevmiyorsan söyleyebilirsin. Bu şey değil yani. Hani bu illa herkesi sevmene gerek yok. Beni sevmenize gerek yok. Anlıyor musun? Beni sevmene gerek yok. Belki sevmiyorsundur. Hani ne yapayım ben sana gıcık mı olayım beni sevmiyorsun diye? Veya benden nefret ediyorsun. Ne yapayım, ağlayayım mı yani? Hani ne yapayım yani? Ben yoluma bakarım. Ve size tek şunu da söylemek istiyorum. Eğer başkalarınızı kafanızı kafaya takarsanız, ben size şunu söyleyeyim. Kafaya takarsanız hiçbir zaman başarılı olamazsınız. Her zaman kendinizi bitirirsiniz ve kendi odak yolundan ayrılırsın. Anlatabiliyor muyum? Biz şu an hani şunu diyeceğim yine, daha tam başlamadık diyeceğim. Hocam ne zaman başlıyorsunuz? Bizi nasıl tanıyorsunuz? 4 senedir neler yaptık? 4 senedir buralara geldik. 4 senedir, 4 sene içerisinde bir etrafımızda değişenlere bir bakın. Görüyorsunuzdur herhalde. Benim tek isteğim, bakın size bunu açık ve net söylüyorum. Benim tek isteğim benim yanımda sevdiğim insanların mutlu olması. Hak eden insanların mutlu olması. İlk başta annem, babam her zaman mutlu olsun. Onlar bu dünyada gözü açık gitmesin. Anlatabiliyor muyum? Biz ne yapıyorsak ailemiz için yapıyoruz. Anne baba. Ne demiştim size geçen? İlk kalktığınızda annenizi arayın. İlk kalktığınızda annenizi arayın. Çünkü bir gün o telefonu ararsın, o annen telefonu açmaz. Anlıyor musun? O yüzden böyle o şunu demiş, bu bunu demiş, şu sosyal medyada bunu demiş. Oğlum sosyal medyada o kadar insan küfretti, o kadar insan ayıp terbiyesizlik yaptı, unutuldu. Bu sosyal medya unutuluyor. Ben bugün bir şey yapayım, yarın unutulur. Buraya da yazıyorum bak, yarın unutulur. Kaç kişi geldi, kaç kişi gitti unutulacak.
Yani ben bunu taktığımdan ettiğimden açmıyorum. Ben size acıyorum. Hep yani buradaki bazı kardeşlerime acıyorum. Niye? Bazı şeyleri o kadar anlam yüklüyorlar ki, bazı şeyleri o kadar ciddiye alıyorlar ki bir taraf tutuyorlar, tamam mı? İsterse o kişi haksız olsun, kör körüne. Her zaman eleştiriye açık olun. Her zaman bakın. Etrafınıza bakın. Sağa sola bakın. Eğer bakmazsanız, at bakışlı yürürseniz bu ülkede gelişmez. Bu gençlik de gelişmez. Hiçbir şey olmaz. Ve bu ülkenin gelişmesi için önce kendini değiştirmen lazım. Bakın bak ne diyorum? Etrafınıza bakın diyorum. Bir taraf tutup da şunun bunu kör körüne yapmayın demiyorum. Taraf tutmayın. Kendi kararınızı verin. Kalben içinden ne geliyorsa ve bakıyorsun hisler yalan söylemez. Çünkü kalpten hissettiğin şeyler sana yalan söylemez. Anlatabiliyor muyum? O yüzden her zaman kararlarınızda at bakışlı olmayın. Düşünün ve en önemli nokta hızlı karar vermeyin. Hiçbir zaman hızlı karar vermeyin. Bir karar vereceğinde de ki bir gece üzerine yatayım veya iki gece üzerine yatayım. Ondan sonra karar verin. Hepinizi çok çok seviyorum. Dediğim gibi eğer bizi nasıl tanıyorsanız bu zamana kadar bir ayıbımızı görmediniz diye düşünüyorum. Eğer gördüyseniz buradan yazabilirsiniz. Açık ve net üzerine konuşabiliriz. İnsanız, hepimiz hata yapabiliriz. Ben melek değilim. Ama eleştiriye açığım. Ya cellat cellat cellatı taktınız kafaya ya. Çocuk 22 yaşında genç çocuk, başarılı çocuk, yakışıklı çocuk. Yani çocuk çok şey yapmayın yani. Güzel işler yapıyor. Hani <laughs> yarın öbürsü gün, bugün yine bir kaos var. Evet görüyorum bir yerlerde bir kaos var. Karışmak da istemiyorum. O da unutulacak. Bak buraya yazıyorum, o da unutulacak. Bir aya kalmaz unutulur. O yüzden herkes işine baksın. Herkes işini yapsın. Günün sonunda ne kadar başarı elde ettin o konuşuluyor. Kimse başarısız insanları konuşmaz. Bunu unutmayın. Kimse başarısız insanları konuşmaz. Sen bugün başarılı değilsen kimse seni konuşmaz. İşini yap, vücudunu yap. Bak ne güzel ilerliyorum. Görüyor musun? Ne güzel ilerliyorum vücudum gittikçe. Sağlam bir formdayım. Şu an yarışmaya bile hazırım.
Bak. Ben bununla mutluyum. Anlıyor musun? Bu bir başarı. Bu bir başarı. Kim ne derse desin ben de yaparım. Yap. Ben seni tutmuyorum ki. Ben yaparsan seninle gurur duyarım. Ne derim biliyor musun? Helal olsun, adam yaptı, en azından bizden biri çıktı derim. Hani <laughs> bazıları bunu böyle şey yapıyor. Ben daha iyiyim. Ben yap yani. Ben seninle gurur duyarım. Ama dediğim gibi bazı insanlara bazı şeyleri anlatamazsın. Ve size şunu da söylemek istiyorum. Bunu neden diyorum? Baktınız adam anlamıyor. Anlamıyor. Gerçekten uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Tedavi etmeye çalışıyorsun. Olmuyor. İlacı yok. Sal. Vallahi sal. Önüne bak. Sal. Herkesi kurtaramazsın. Herkesi kurtaramazsın. Sen önüne bak. Herkesi kurtarmak için de gelmedin sen bu dünyaya. Sen önce kendi işinde başarılı ol. Türkiye Almanya bayrağı görüyorum. Ha bir de şunu da söyleyeyim.
Orada havaalanı var mı?
Şuraya ayırayım değil. Biz tümüyle beraber güçlüyüz dünyaya. Sen önce kendi işinde başarılı ol. Türkiye Almanya bayrağı görüyorum. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Ha Cigi, my bro. Ya yakında inşallah Almanya'dayız. Bakın yarın öbür gün Almanya'ya gideriz, özlersiniz bizi ha. Vallahi özlersiniz. İstanbul'dayız şimdi, buradalardayız. Yarın öbür gün Almanya'ya gideriz. Hocam ne olur gelin Türkiye'ye, ne olur İstanbul'a gelin. Demedi de demeyin ha. Yarın öbür gün gittiğimizde dersiniz hocam İstanbul'a gelin lütfen. Ama bu ülkeyi asla terk etmeyeceğim. Gitsem de Almanya'ya yine bir ayağımız her zaman burada olacak. Ama şunu da unutmayın. Buradan gurbetçi kardeşlerime de çok selam olsun. Onların yeri bende ayrı. Sizin de ayrı tabii ki ama onlarınkisi bir ayrı. Çünkü bizim kalbimizin yarısı Almanya, yarısı Türkiye. Bunu kim ne derse desin bu değişmez. Vatanımız için canımızı veririz. Çok seviyoruz ama biz orada doğduk, büyüdük. Orası da bizim bir vatanımız sayılıyor. Hani burada empati kurun. Onu da anlamaya çalışın. Ve inanın oradaki insanlar da sizi çok seviyor. Ve hepsi de burada olmak için can atardı. Yalansa yalan değil. İnanın orada o kadar insan var ki buraya o kadar gelmek isteyenler ve burada güzel işler yapmaya çalışanlar ve bir yandan çoğu insanı da motive ettiğimizi düşünüyorum. Gurbetçi olarak buraya geldiğimizi biz çok bunları açmak istemiyorum, ajitasyon yapmak istemiyorum. Ama zor durumlarda geldik, riskle geldik. Bir gün belki kendi hayat hikayemizi size açarız. Kendi hayat hikayemizi size anlatırız. Hani diyorsun ya anlat o zaman, anlat o zaman, anlat o zaman. Burada mı anlatayım? Bırak güzel videoyla, güzel bir kurguyla, dokümentasyon tadında bir video olsun. Güzel kaliteli şeyler yapalım değil mi? Belki o zaman dersiniz adam bunu diyormuş ya. Şimdi anladım ben. Lan cevap ver artık.
Söyle kanka, cevap vereceğim. Vallahi bakıyorum senin yorumunu görürsem şimdi. Almanya'ya girdiğinizde zaman YouTube'a. <laughs> Kanka YouTube'a iki senedir video atmıyoruz. Atıyoruz da yani aralıklı atıyoruz. Bir atıyoruz bir ay atmıyoruz. Bir atıyoruz 3-4 ay atmıyoruz. Öyle atıyoruz yani. Nurullah boş yapma birader. Nurullah. Yahya vallahi Yahya Call of'a sardı ya. Call of Duty oynuyorlar. Hepinizi çok seviyorum. Bizim kitle zehir. Bak inanın.